Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok değişik bir yılbaşı makyajı yapacağız. Biliyorum bu yüzde doksanınız için uygun bir makyaj değil ama ben açıkçası yılbaşı ağacından ilham aldım bu makyajı yaparken. İlk önce far bazı ve kapatıcımla başlıyorum. Gözümdeki damarlı görünümü kapatmak için Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ını uyguladıktan sonra transparan bir pudrayla bunu sabitli-, sabitliyorum farlardan önce. Böylelikle farlar için çok güzel bir geçiş alanı olacak. İlk başta Tarte'ın Tartelette paletinden gölgelendirme rengimi alıp bunu bütün göz kapağımın üstüne, ka-, göz, gözlerimin katlandığı yere uyguluyorum. Şimdi kullandığım far M A C'in Limited Edition farı. Ben bunu iki sene önce almıştım. Şu an büyük ihtimal yoktur. Almanıza da gerek yok <laughs> aslında. Ondan sonra Vice dört paletine geçeceğim Urban Decay'in. Bunu Yves Rocher'in yüz spreyiyle fırçamı ıslatarak kullanıyorum. İki farı karıştırıyorum ve göz kapağımın tümüne uyguluyorum. Bugünkü göz makyajım epey zahmetli olduğu için üç ayrı far paleti kullandım son görünümü elde edebilmek için. Bundan sonra da Rockstar paletini kullanacağım The Balm'ın. Oradaki haki rengini alıyorum gördüğünüz gibi. Bunu da bütün göz kapaklarımın üstüne sürdüğüm farların tam üstüne uyguluyorum. Böylelikle üç renk karışmış olacak. Tekrar gölgelendirme rengimi alarak yeşil farlarımla gölgelendirme rengimi iyice karıştırarak tam bir smoky eye görünümü yapıyorum. Ondan sonra da zaten simlerime geçeceğim. Bunu bayağı bir simli yapmak istedim çünkü çok hoşuma gidiyor. Bunun için de bir tane sim yapıştırıcısı kullanıyorum. Bendeki Too Faced'in Glitter Glue'su. Bunu da Graftobian marka bir simle, yeşil simle <laughs> göz kapağımın bütün üstüne yeşil simi uygulayacağım. Ya ben açıkçası bu görünümü çok beğendim. Bu tarz ekstrem <laughs> makyajları özel günlerde yapmayı seviyorum. Ee, biliyorum hani ne gerek var böyle bir makyajı diye düşünecek çoğunuz. Ama en azından bir farklılık olur. Hani kırmızı ruj, evet kırmızı ruj makyajı ama gözler çok iddialı olduğu için böyle bir makyaj yapmak istedim bu senenin yılbaşı makyajı için. Simleri uyguladıktan sonra ise koyu kahverengi bir farla tekrar göz kapaklarımın tam katlandığı bölgeden hafifçe daha da belirginleştiriyorum göz makyajımı. Ondan sonra da eyeliner'a geçeceğim. Yves Rocher'in eyeliner'ını kullanıyorum. Hafif kalınca bir kuyruklu eyeliner çekiyorum. Böylelikle o simlerin verdiği görüntüyü birazcık daha normalleştirip kontrast yaratacak gözümde.
Göz altlarım içinse Wet n Wild'ın krem farlarından kullanacağım. Hafif böyle şampanya renginde bir krem far. Bunu kalınca tam kirpik diplerime doğru uyguluyorum. Üstünden Make Up For Ever elimde olan <laughs> paletin farlarıyla geçeceğim. İlk başta en açık rengi alıyorum. Bunu tam göz pınarlarımın oraya uyguladıktan sonra hafif altınımsı bir renk alıp bunu bütün göz altıma uygulayacağım. Göz altlarımı sabitledikten sonra farlarla bu sefer M A C'in çok güzel böyle haki ve petrol yeşili bir farına geçeceğim. Bunu da kirpik diplerimi tam ince bir hat şeklinde uygulayacağım. Çok fazla göz pınarlarımı oraya getirmeyeceğim. Tam ortasından bir tık ileride duruyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra ise bunu tekrar göz kapaklarımın üstüne çok hafifçe uyguluyorum. En azından birbirini tamamlasın diye. Son olaraksa N Y X'in simli <laughs> eyelinerını gözlerimin altına uyguluyorum çok hafifçe. Bu altın renginde bütün görünümü tamamladı gerçekten. Ve maskarama geçiyorum. L'Oreal'in False Lash Superstar maskarasını ilk önce bazını, sonra da kendi <laughs> maskarasını uygulayacağım ve gözlerimiz bu noktada bitmiş olacak artık. Maskaradan sonra ise tabii ki kaşlarıma geçeceğim. Kaşlarımda her <laughs> zaman gibi Anastasia Beverly Hills'ın Brow Pomade'ini kullanıyorum. Bendeki rengi taupe. Kaşlarımı doldurduktan sonra ise kaşlarımı belirginleştirmek için bir tane kapatıcı yardımıyla Ben Nye'ın kapatıcısını kullanıyorum. Ben kaş altlarımı hafifçe temizliyorum ve kaşlarımı belirginleştiriyorum. Yüzüme geçeceğim. Tabii önce simlerden arındırmam lazım. Bir ıslak mendil yardımıyla bütün yüzümü temizledikten sonra baz olarak Nivea Men'in Aftershave balzamını kullanıyorum. Primer olaraksa Golden Rose'un aydınlatıcı primer'ını kullanıyorum. Bununla ilgili ilk izlenimim vardı biliyorsunuz. Sonra seversem haber veririm demiştim. Çok <laughs> sevdim. Özellikle de Yves Saint Laurent'in Touche Éclat fondöteniyle birlikte karıştırdığım zaman ve aynı zamanda baz olarak kullandığım zaman Photoshop etkisi yaratıyor yüzümde. Bu kombinasyonu son iki haftadır bayağı sık kullanıyorum ve çok çok memnunum. Aklınızda olsun, kuru ciltler için gerçekten çok güzel bir primer'mış. Türk markası <laughs> olması da cabası, çok uygun fiyatlı ve çok güzel bir primer. Fondötenimden sonra ise Anastasia Beverly Hills'ın kontür paletine geçeceğim. En alt orta rengi kullanıyorum kontür için. Bunu yine elmacık kemiklerimin altına, alnımın ortası ve yanlarına, aynı zamanda çene altıma ve burun kontürüm için kullanacağım. Bu makyajda yüzü şekillendirmek gerçekten çok önemli ki makyajı tamamen tamamlasın. Çok ağır göz makyajında fondötensiz, e, kullanmayı ben pek önermem. Çünkü güzel durmuyor gerçekten.
Kontür işlemi bittikten sonra ise allığa geçiyorum. Revolution'ın Blush paletinden gördüğünüz üç rengi karıştırarak kullanacağım. Bunlar zaten aydınlatıcı allıklar olduğu için yüzümde çok güzel duruyor. Asla mat bir görünüm istemedim. O yüzden bu allıklar çok uydu. Beauty Blender'ımla hafifçe azaltıyorum ve Becca'nın Afterglow paletinden ilk baştaki aydınlatıcıyla elmacık kemiklerimin üstünü, kaşlarımın tam altını, burnumun ortasını, dudağımın üstünü, <laughs> çenemi ve alnımın tam ortasını aydınlatacağım ve böylelikle makyajım aslında rujdan önce yüz makyajım tamamlanmış oluyor. Ruj içinse bana tamamıyla yılbaşını hatırlatan Ruby Woo rujumu kullanmak istedim bugün. Çünkü kırmızı ve yeşil bana direkt yılbaşını hatırlatıyor. Bunu ilk önce bir fırça yardımıyla dudak kalemi gibi uyguladıktan sonra bütün dudağıma uygulayacağım ve <laughs> makyajım böylelikle bitmiş olacak. Umarım bu makyaj videosunu beğenmişsinizdir. Biliyorum biraz değişik ama beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bir dahaki videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.